Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve evime hepiniz tek tek hoş geldiniz. Nasılsınız sevgili dostlarım? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Konya'dan, Mevlana diyarından hepinize saygı ve selamlarımı gönderiyorum. Rabbim hanenizden huzur, sağlık, özellikle sağlık, bereket, mutluluğu hiç eksik etmesin sevgili arkadaşlar. Evet, bugün sizlerin karşınıza kalanşolarımdan geldim. Bakın, kalanşolar artık yavaş yavaş çiçeğe doğru hazırlanmaya başladığı bu dönemlerde bakımlarını nasıl yapmalıyız? Kürlerini biraz daha bu dönemde kürlerine ağırlık vermemiz gerekiyor. Benim bu tek kat açan kalanşom sevgili arkadaşlar. Aslında bu kalanşo aşağıya doğru sarkaraktan büyüyen cinsinden ama ben ne yaptım? Buraya böyle bir demirden dayanak yaptırdım sevgili arkadaşlar. Bunu da şöyle şöyle hafiften gösteriyorum. Evet, böyle bağladım. Yukarıya doğru olsun. Çünkü aşağıya doğru olduğu zaman camın oradan aşağıya doğru sarkıyor. O da kanepeye oturan olduğu zaman balkonda herkesin kafasına değiyor. O da rahatsız ediyor. Ve de çiçek de dallarından, uçlarından, çiçeklerinden kırılmalar meydana geliyor. Tabii ona da benim rızam hiç olmuyor. <laughs> Açık konuşayım. Onun için ben bu şekilde bu yıl kalanşolarımı böyle hep arkada böyle bakın arkadaşlar böyle demirden dayanaklar yaptırdım ve de böyle bağladım. Aslında bunlar aşağıya doğru sarkan türlerden. Kalanşoların kimi böyle boyuna uzuyor. Bakın arkadaşlar, kimi böyle boyuna uzuyor, kimi de aşağıya doğru sarkıyor. Bir de benim İzmir kalanşom var. O hele iyice böyle nasıl gidiyor? Boyuna doğru kavak gibi uzayıp gidiyor. Evet arkadaşlar, bu da benim yadigarım. Kaç yıllık olan kalanşom. Artık kalanşom, sarı kalanşom, benim bu yıl beyaz kalanşomu kaybettim sevgili arkadaşlar. O kadar güzel çiçek açıyordu ki saksıya sığmıyor dediğim beyaz kalanşomu kaybettim. Dalından yeniden çoğalttım. Evet, bu sarı kalanşo da böyle bir ne diyeyim, hafiften böyle bir hastalandı. Ama elhamdülillah bunu kurtardım. Çünkü diğerinin yanından hemen ayırdım. Bakın sevgili arkadaşlar, dalını göstereyim. Benim parmağımdan kalın, size şöyle gösteriyorum. Gördüğünüz gibi. Evet, benim bu yıllık kalanşom kaç yıllık arkadaşlar. O kadar yaşı var ki yaşlandı artık. Saksısını değiştirdim. Toprağını değiştirdim. Yeniden hemen akabinde yeniden aynı kalanşomu diktim. Evet, kalanşolar çiçek açacağı zaman ne yapıyor sevgili arkadaşlar? Ben aşağı yukarı her videolarımda söylüyorum. Kalanşolar çiçeğe hazırlandığı bu dönemde şu uçtaki yaprakları böyle kendini kapatıyor. Kendini kapatmaya başladığı zaman bakın daha bunda herhangi bir şekilde şey yok, kapatma yok.
Direkt şey veriyor, yaprak veriyor ama kapatmaya da yavaş yavaş hazırlanmaya başlamış. Bu demek oluyor ki ben çiçeğe hazırlanıyorum, bana iyi bak diyor sevgili arkadaşlar. Onun için ne yapmamız gerekiyor? Çiçeklerin dilinden çok iyi anlamamız gerekiyor. Çiçekler bizlerle yaprakları ile konuşuyor sevgili dostlar. Çiçeklerin dilini çok iyi anladığınız zaman yapraklarından ne olduğunu, nasıl olduğunu iyi bilirsiniz. Onun için yapraklarını takip edin. Yapraklarında sararmalar var ise veyahut da herhangi bir şeyler, bakın size şöyle göstereyim. Nereden gösterebilirim? Bakın gördüğünüz gibi yapraklarında böyle sararmalar, uçlarında böyle hafiften sararmalar var ise bilin ki çiçeğiniz belli bir dönemden sonra, ben epeydir bunlara kür vermiyordum, kür istiyor. Evet, bir de kalançoların bir özelliği var. Çiçek açacağı zaman bu çiçek uçları az önce dediğim gibi kapanıyor ve de uçlarında böyle hafiften renk değişimi meydana geliyor. Hangi çiçeklerde oluyor bu? Pembe olan, turuncu olan yapraklarında çiçeklenme, böyle renklerinde, yaprak renklerinde değişiklik oluyor. Evet, bu da benim kırmızı kalanşom. Aynı bunun gibi bir tane daha benim kırmızı kalanşom vardı. Arkadaşlar o o kadar yaşlandı ki artık onun dalından aldım. Bu yıl bunu tazesini diktim. Artık bu çok taze. Bu da büyüdükçe böyle dalları kalınlaşacak. Hani bir ağacı yeni dikersiniz de böyle dalları taze, çok nazik çiğdem gibi olur ya. Benim bu da aynı öyle dalları gördüğünüz gibi bakın ne kadar nazik, çiğdem gibi böyle tazecik. Çiçek açar mı açmaz mı bilemeyeceğim ama seneye eğer bu yıl açmazsa seneye inşallah çiçek açacaktır. Önemli olan şu an bunun benim karşımda böyle sağlıklı olması, yapraklarının pırıl pırıl olması. Bakın bunu da aynı bu şekil bağladım. Bunu da şöyle yanına bir tane bir değnek dikip veyahut da bir demir dikip bunu da böyle sabitlemek istiyorum. Dediğim gibi az önce dalları çok taze, çiğdem gibi olduğu için sağa sola devriliyor. Videodan sonra ben de bunu ayarlamasını yapacağım Allah izin verirse. Tabi dalları kalınlaştığı zaman aynı sarı kalanşo gibi dimdik böyle ayakta duracaktır. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi geçelim kürümüze. Hangi kürü vereceğim bugün sizlere şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar, şöyle hafiften çalkalıyorum. Haşladığımız mercimeğin suyu, kara mercimek. Kara mercimek arkadaşlar, yeşil sarı mercimek değil, kırmızı mercimek değil, kara mercimek. Haşladığım kara mercimeğin suyunu arkadaşlar çiçeklerinize ikram ediniz. Gerçekten muhteşem bir kür. Kesinlikle herhangi bir şekilde sulandırma yapmayacağım. Bakın şöyle aşağı yukarı bir çay bardağı gelecek miktarda çiçeklerimin hepsine, kalanşolarıma diplerine vereceğim.
Evet, bunu da şuradan şöyle arkadan geçeyim. Arkadan vereyim şuradan. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, bunu aşağı yukarı bir çay bardağı gelecek şekilde eğer sizler de böyle mercimek haşladıysanız aman ha, sakın suyunu boşa götürmeyin. Gerçekten tam bir doğal bir kür. Muhteşem oluyor çiçekleri. Çiçeklerin bakın dallarının daha da güçlü olması, yapraklarının daha da coşkulu olması, pırıl pırıl olması hastalıklardan koruyor. Mercimekteki potasyum, fosfor, kalsiyum, bütün vitaminlerin hepsi çiçeklerimizin köküne aktif halde geçiyor. Evet, bunu şimdi verdim. Üzerine normalde su vereceğim. Aynı şaşalımın içine su doldurdum yeniden. Evet, bunu şuradan şöyle giriyorum. Şöyle arkasında boşluk var. Bunun, evet arkadaşlar, az önce kürü verdim. Sulandırmadım, bakın fark ettiyseniz hemen birebir vermedim. Önce kürünü verdim. Ondan sonra üzerine suyunu veriyorum sevgili dostlar. Sizler de aynı böyle bu şekilde yapınız. Evet, kalanşoların bu dönemde suyunu çok aşırı şekilde dolu dolu vermeyiniz. Çünkü şımarmasın, çiçeğe hazırlansın. Eğer benimki böyle beyaz şu kalanşom gibi taze ise bakın bunu çiçek açıp açmayacağı belli değil. Ama bunların çiçek açacağı belli. Çünkü kendilerini hazırlamaya başlamışlar. Bu da katmerli turuncu, çok güzel çiçek açıyor sevgili arkadaşlar. Çiçek açacak olan kalanşolar kendini belli ediyor. Yaprakları yavaş yavaş kapanmaya başladığında bilin ki kalanşolar çiçeğe hazırlanıyor demektir. Kürlerini ihmal etmeyiniz. Çok aşırı şekilde sulamasını vermeyiniz. Bakın gördüğünüz gibi ben verdiğim su sadece bir su bardağını geçmiyor. Bundan ne kadar aralıkla su vermeliyiz? Dibini kontrol edin. Dibi iyice kuruduysa o zaman suyunu verin sevgili arkadaşlar. Çok fazla su verip kalanşolarınızı şımartmayın. Eğer çok fazla su verirseniz çok fazla sudan dolayı da kök çürümesi meydana geliyor. Kök çekilmesi oluyor. Onun içinde ne oluyor? Strese giriyor. Mantar hastalığına neden oluyor. Aman dikkat, kalanşolarda biz çiçekçilerin en çok korktuğu hastalık türlerinden biri bir mantar, ikisi un biti. Aman dikkat, aman dikkat, kontrolü elden bırakmayalım. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Bugün sizlerin karşınıza kalanşolarımla geldim. İnşallah videom az sizlere bir şeyler katmıştır. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bol çiçekli günlerde, musmutlu günlerde hepiniz sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.